Merhaba arkadaşlar, Photoshop eğitim serimizin 9. videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte manipülasyon nasıl yapılır onu göstereceğim. Photoshop programımıza giriş yapıyoruz ve manipülasyon efekti yapacağız şimdi. Yapacağımız efekt şu şekilde olacak. Bir ampulün içinde bir dalga tarzı bir su efekti ve iki tane balık koyacağız. Şimdi ilk başta dokümanımızı açalım. Bu dokümandan bir ampulü seçelim ve yeni bir dosyaya sürükleyelim bir alana. Daha sonra burada yapacağımız işlem ilk başta bu ampulün bu içini temizlemek olacak. Bunun için de kement aracımı kullanacağım. Hemen sol mouse tuşuna basılı tutarak kement aracını böyle siliyorum. Bu alanı seçtikten sonra sağ tıklayıp dolguya tıklayıp içeriye uygun normal opaklık %100 diyerek bu işlemi yapıyorum. Daha sonra CTRL-D tuşuna basarak burayı kapatıyorum. Daha sonra nokta düzeltme fırçasına gelelim. Buraları böyle hafif düzeltelim. Daha sonra klonlama aracını alalım. Yolu S'dir. Daha sonra seçelim. Tekrar böyle olacak şekilde alt tuşuna basarak seçebiliriz. Sonra tekrar düzeltme fırçamızı, yani nokta düzeltme fırçamıza gelerek buraları düzeltelim. İyi oldu. Daha sonra bu efektimize gelerek buraya sürüklüyoruz. Tamam'a tıklayalım. Daha sonra bunun opaklığını 60 yapalım. Ampule tam oturtalım bunu. Daha sonra CTRL 0 tuşuna basarak fotoğrafımızı tam oturtacak hale gelelim. Biraz daha küçültmek isterseniz CTRL eksi kombinasyonları ile küçültebilirsiniz. Ben burada CTRL T tuşunu kullandım. CTRL T tuşuna basarak bu kenarlara gördüğünüz gibi çizgiler geliyor. Shift'e basılı tutarak bunu küçültelim mouse'un sol tıkıyla. Tam böyle orantılı bir şekilde. Daha sonra bunu biraz aşağı alalım bu şekilde. Tamam, iyi oldu. Şimdi bunu silgi aracını kullanarak silelim. Opaklık 100, sertlik 0. Bu boyutunu da kendinize göre ayarlarsınız. Sağ tıklayıp rastgeleştir diyebiliriz katmanı. Daha sonra yakınlaştıralım CTRL artı kısa yollarıyla. Sonra bu kenarlarını böyle silelim.
Silelim. CTRL kombinasyonları ile geri geldim. Bunu tekrar opaklığını 100 yaptım. Burada hafif olmuş. Bunları bir düzeltelim. Tamam, iyi oldu. Şimdi tekrar gelelim ve bu sefer balıkları ekleyelim. Balıkları seçtik, böyle koyduk buraya tekrar. Ve kement aracımla buradan bir tane balığı seçiyorum. CTRL X tuşuna basarak bunu rastgeleştirmemiz, katmanı sağ tıklayıp rastgeleştirip CTRL X'e basarak yeni katman oluşturup buraya yapıştıralım. Daha sonra bu balık katmanını kapatalım. CTRL T tuşuna basarak bunu böyle küçültelim. Bir tane balık böyle olsun. Bir tane daha balık alalım mesela. Ben bunu alacağım. Tekrar kement aracıma geliyorum. Kısa yolu L'ydi galiba. Aynen. Kısa yolu buraya seçiyorum böyle bu. Bu arada bu balığı seçmek için bu katmanda olmanız lazım. Tekrar CTRL X olarak bir tane katman oluşturuyorum ve CTRL V olarak yapıştırıyorum ve tekrar balık katmanını kapatıyorum. Şimdi bu katman, bu balığı da biraz küçültelim. İyi gibi şu an. Tamam. Şimdi bu tabii bunu şey yapacağız. Çoğalt yapalım ki tam ekrana otursun. Şimdi geldik dalga efektimize. Efektimize. Bunu biraz küçültüyoruz. Shift tuşuna basarak orantılı küçültelim. Biraz daha küçültelim. Şu an iyi gibi yapalım. Daha sonra bunu kaplama vererek devam edelim. Tekrar buna sağa tıklayalım. Katmanı rastgeleştir diyelim. Silgimizi alalım. Tekrar gene opaklık 100, sertlik 0, boyutu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Buradan böyle hafif bir ayarlayalım. Büyütelim.
Tabii şimdi bazı ayarlar yapalım filtreden. Bu arkadaki suya biraz katalım. Balıkların daha iyi. Boşlukları. Böyle daha iyi. Tamam. Balıklara da biraz balıklarını verelim. Bu arada bu ikisini böyle birleştirelim. Katmanları birleştir diyerek birleştirebiliriz. Daha sonra bu iki katmana da parlaklık bastım. Verdik mi? Görür. Birleştirelim. Daha sonra eğrilere gelerek bir eğri verelim. Biraz daha karanlık, daha güzel vurgulamak için. En son bu efektimize geldik. Buna da biraz doygunluk verelim. Rengi artsın. Ben efekt işlemimizi, manipülasyon işlemimizi bitirelim. Bunu size sormak istersiniz. Belki Instagram'ınızda, belki sosyal medyada paylaşmak istersiniz. Onun için de yapalım. Buradan yeni diyerek Instagram için yapacağım ben. Post olarak. 1080'e 1080, bunu da 300 yapalım. RGB olarak kalsın. Oluştur diyelim. Bunu yeni bir tane oluşturalım. Bunu kapatalım. Daha sonra gördüğünüz gibi bunları hepsini bir klasörleyelim. Kilidini açalım. Hepsini klasörleyelim. 9 olsun. Şimdi bunu buraya alacağız. Böyle top sürüklüyorum.
Buna gelip CTRL-T tıklayarak birazdan büyütelim. Shift tuşuna. Biraz da böyle ortalayalım. İyi gibi. Daha sonra CTRL-J'ye basarak bunu çoğaltalım. Daha sonra bunu sağ tıklayalım. Yatay bir şekilde olmadı. Tekrar CTRL-T'ye basarak dikey bir şekilde çoğaltıyorum. Daha sonra bunu alta getiriyorum. Tamam'a basıyorum. %30 yapalım. L tuşuna basarak aşağı çekiyorum. Daha sonra bu fazlalıklarını silelim. Altıda hem de bir efekt vermiş. Tekrar gelip %15 yapsak nasıl? 10, 10 iyi gibi. Böyle efektler verebilirsiniz. Sağ altta da kendinizi yazabilirsiniz. Size göre buradan hemen fotoğrafı, yani fotoğrafçıların kullandığı bir font. Bu fontu da kullanabilirsiniz. Fontu da zaten doküman dosyasına vereceğim. İsterseniz kullanın. Bugünkü manipülasyon videom bu kadar. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.